Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur değerli kardeşlerim. Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim ayeti celilede Estaizu billah ve lekad kerremna beni Adem'e ve hamalnahum fil berri vel bahri ve razaknahum minet-tayyibati ve faddalnahum ala kethirin men halakna tafdila. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz biz insanoğluna şan ve şeref bahşettik. Yani biz mükerrem bir varlık olarak insanoğlunu yarattık. Ve Tin suresinde لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Biz insanoğlunu en güzel şekilde yarattık. Yüce Rabbim bizlere ayeti celilesinde beyanda bulunuyor. Ve bu kadar mükerrem olan bir varlık, bu kadar şan ve şeref sahibi olan bir varlık, sosyal bir varlıktır değerli kardeşlerim. Yani insanlarla ilişkiye muhtaç bir varlıktır. Komşularıyla ilişkiye muhtaç bir varlıktır. Kendi başına herhangi bir yerde dağın başında yaşaması veyahut toplumdan izole edilmesi bir insan için düşünülemez. Allah Teala bu fıtrat üzere insanoğlunu yaratmış ve insanlarla olan ilişkilerimizde ve komşularla olan ilişkilerimizde azami dikkat göstermemiz lazım değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifinde bakınız ne buyuruyor. Adamın birisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Diyor ki ya Resulallah, bana komşum eziyet ediyor. Ve Peygamberimiz adama diyor ki sabreyle. Sabredip adam peki ya Resulallah deyip gidiyor. Aradan belli bir müddet geçtikten sonra tekrar adam yine geliyor. Diyor ki komşum yine bana eziyet ediyor. Sabreyle diyor. Adam peki diyor, tekrar gidiyor. Üçüncü sefere bir daha geliyor Peygamberimizin yanına. Diyor ki sabreyle deyince adam yine gidiyor ve en sonunda yine Peygamberimizin yanına geliyor. Ya Resulallah, bu adam hala bana eziyet ediyor. Eziyetinden hiç mi hiç bir azalma söz konusu değil. Deyince Peygamberimiz ona şöyle diyor. O zaman sen şimdi evine git ve evine gittiğinde evindeki eşyaların hepsini Yola at. Evinin önündeki yolun üzerine at. Ve eşyalarının başında bekle. Ve bu beklediğinde, insanlar yoldan geçtiğinde sana sorduklarındaki komşu nedir bu dediklerinde de ki komşum bana eziyet ediyor. Ve adam gidiyor, eşyalarını atıyor yola ve eşyalarının başında bekliyor. Ve gelen geçen herkes diyor hayırdır komşu ne oldu sana diyorlar. Diyor ki komşum bana eziyet ediyor. Deyince Allah belasını versin diye lanet okumaya başladılar adama. Her soran sorduğunda adama lanet okuyor. Soran adama lanet okuyor. Soran adama lanet okuyor. Bu lanet okuyanların sözleri o adamın kulağına gidiyor. Kulağına gidiyor. Adam peygamberimizin yanına gidiyor. Ya Resulallah bana diyor insanlar diyor beddua ediyor. Lanet okuyorlar bana. Lanet okuyorlar bana. Anlamadım niye yaptıklarını. Diyor ki sen diyor niye ettiklerini bilmiyor musun diyor. Bilmiyorum diyor ya Resulallah. Sana diyor insanlardan önce bir defa Allah lanet etmiş sana diyor. Sen diyor komşuna eziyet ediyorsun. Sen komşundan iyi geçinmiyorsun. Komşunu rahatsız ediyorsun. Komşun senden muzdarip geldi, senden şikayetçi oldu deyince adam yaptığının o esnada farkına varıyor. Ya komşusunun yanına gidiyor. Diyor ki komşum bana hakkını helal eyle. Bana hakkını helal eyle. Benden bir daha bu şekilde sana karşı eziyet, seni üzecek, seni rencide edecek, seni rahatsız edecek hiçbir şekilde benden bir hareket sana karşı olmayacak diye ve eğer bilmeden hata yaparsam da beni uyar, ben kendime çeki düzen veririm diye komşusuna değerli kardeşlerim adam söylüyor. Ve o adam peygamberimizin yanına gidiyor. Diyor ki ya Resulallah adam geldi yanıma benim ve benden özür diledi, af diledi. Bana hatalı olduğunu söyleyince ben de ona hakkımı helal ettim. Hatasını söyledim, beni üzdüğünü söyledi ve bu yüzden komşusuyla helallik aldı değerli kardeşim. Ve Peygamberimiz dedi ki sen şimdi yolun üstündeki eşyalarını artık kaldır. Sen şimdi emin ellerdesin. Sen şimdi eminsin. Sen şimdi güvendesin. Ve adam değerli kardeşlerim Peygamberimizin tavsiyesiyle yola atmış olduğu eşyaları evinin içine koyuyor ve bu şekilde komşusunun şerrinden emin oluyor. Şerrinden emin oluyor. Şimdi herkes insanoğlu bir kendisine bakması lazım. Acaba ben komşuma hiç eziyet ediyor muyum? Acaba komşumu rahatsız ediyor muyum? Nereye olursa olsun, hangi vaziyette olursa olsun, acaba komşum benden razı mı, razı değil mi?
Bunu insanoğlu kendisine değerli kardeşlerim sorması lazım. Ve bu Ramazan dolayısıyla komşularımızı gözetelim değerli kardeşlerim. Aç olan varsa, geçinemeyenler varsa bu Ramazan dolayısıyla 11 ayın sultanı olan, rahmet ayı olan, mağfiret ayı olan ayda komşularımızı gözetmeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Çünkü inanın komşunun komşunun üzerinde hakkı vardır, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Ne olursa olsun, ne kadar da Hristiyan dahi olsa komşuluk hakkı üzerimizde var. Müslümanın iki hakkı var, öbürünün bir hakkı var. Müslüman olması hasebiyle bir hakkı, komşu olmasıyla iki hakkı. Öbürünün ise Hristiyan olmuş ama komşu hakkı var değerli kardeşlerim. O yüzden komşulara dikkat edelim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.